Erzurum 16 megawattlık güneş enerji santraline kavuştu. Santralin ilk etabı düzenlenen törenle açıldı.
Bugün çok haklı bir gurur yaşıyoruz, bir onur yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımızın enerji yüzyılına yerelden, Erzurum'dan katkı sağlamanın gururu ve onuru bu.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi enerji alanında dev bir yatırıma imza attı. Kente önemli derecede maddi kazanç sağlayacak 16 megawattlık güneş enerji santralinde ilk etap tamamlandı.
Bu yatırımın toplam bedeli 35 milyon dolar. Bir katrilyona yakın bir rakam. Başkan masa başında değil, iş başında belli olur. Büyükşehir Belediye Başkanımız işinin başında, böyle de netice alıyoruz. Ben sizden başkanımıza bir alkış rica ediyorum.
Yakutiye'deki Yerli Su Mahallesi, Aziziye'deki Ilıca Mahallesi ile Ocak Mahallesi'nde bulunan toplam 8 megawattlık santrallerin açılışı yapıldı. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Havuzbaşı Kent Meydanı'nda düzenlenen açılış töreninde konuştu.
Bugün önemli bir yatırımın açılışını yapıyoruz. Vaat değil. Artık biz eser üzerine Sayın Cumhurbaşkanımız gibi eser katıyoruz. Biz eser hareketiyiz. Laf değil, söz değil, eser üretiyoruz. Birileri söz üretiyor, laf söylüyor, birileri de icraat yapıyor.
Başkan Sekmen, Erzurum'da miting yapan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Karadeniz gazına ilişkin Rus gazı göndermesine yanıt verdi.
Bakın dün burada miting yapmaya çalışan bir partinin genel başkanı ne dedi? Acaba Rus gazı mı? Ona gerek yok Sayın Genel Başkan. Bizim Tekman'da Katranlı köyünde devletimiz şu anda petrol arıyor, petrol. Bu bir güç işi, bu bir cesaret işi, bu bir aşk işi.
AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu ise 14 Mayıs seçimlerine ilişkin konuştu. Erzurumlulardan destek istedi.
Malumunuz 14 Mayıs'ta ülkemizin kaderini belirleyen bir seçime giriyoruz. İnşallah değerli kardeşim, inşallah. Sayın Cumhurbaşkanımıza Erzurum bugüne kadar çok büyük destekler vermiş, her daim yanında olmuştur. Biz inanıyoruz ki 14 Mayıs'ta da Cumhur İttifakı ile birlikte en büyük desteği yine kıymetli dadaşlar, kıymetli hemşehrilerim verecektir. Cumhur İttifakı ile birlikte hedefimiz 6-0 İnşallah meclise güçlü bir şekilde Erzurum'u temsil edecektir.
AK Parti Erzurum 1. Sıra Milletvekili adayı Selami Altınok da Meral Akşener'in Erzurum mitingini hedef aldı. Dadaşlar en güzel cevabı verdi dedi.
Her şeyden önce dün burada bir toplantı daha vardı.
Ve Türkiye'ye mesaj vermek isteyenlerin topladığı kalabalık bizim sadece burada belediyemizin yüzlerce hizmetinin içerisinde bir açılışı yaptığımız bu tören kadar bir kalabalığı toplayamadılar. Bu da Erzurumların onurudur, gururudur, şerefidir. Kendilerine yalan ve yanlış söyleyenlere verdiği cevaptır. Milliyetçi ve ülkücü geçinip HDP'lilerle, PKK'lılarla Türkiye'deki ne kadar bölücü örgüt varsa desteklediği bir yapının içinde yer alanlara Dadaşların verdiği bir cevaptır. Erzurumları tebrik ediyorum. Kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Erzurum'dan herkes nasibini alır. Onların nasibi de budur.
Belediyeler açısından en yüksek güneş enerji sistemini kuran Erzurum Büyükşehir Belediye'miz oldu. Bu yatırımı tamamlamış olduğu zaman yatırım bekleyenlerle beraber 50 megawattın üstünde olacak ki bu çok büyük bir rakam. Allah onlardan razı olsun. Allah Mehmet Sekmen Başkanımdan ve ekibinden razı olsun.
Erzurum'a hayırlı olsun. Dadaşlara hayırlı olsun.